Hamle yapmak isteyenleri içeride bertaraf ettiler. Bunun ilk kurbanı Sultan Aziz merhumdur. Denizaltı donanmasına ilk tatbik eden odur yeryüzünde. Dünyanın bir numaralı kara ordusunu, bir numaralı donanmasını kurmuştur. Fakat bir katırcının oğlu olan Hüseyin Avni Paşa elde edilerek katledilmiştir. Sultan Aziz'in, çok kısa söylüyorum esas problemi anlatabilmek için. Sultan Aziz'in ölümü iddia edildiği gibi intihar değildir. Kat'i ve mutlak olarak cinayettir. Cinayettir. İkinci bu hadisenin kurbanı Sultan Abdülhamit'tir. Sultan Hamid tahta çıktığı zaman bu bozuk kafalı rical Sultan Aziz'i tahttan indirmiş olmanın halk nezdinde kendilerini itibarsızlaştırmış olmasından rahatsız olarak bir dış gaile ihdas etmek istediler. Memleket dahilinde muvaffak olamayan idareler harici gaileleri nimet bilirler. Çünkü içeride muhalefet etmek ihanet gibi görülür. Düşman kapıya gelmiş, sen neyle uğraşıyorsun derler adama. Bunu İttihatçılar da yapmıştır. Bunu Hümeyni de yapmıştır. İran-Irak Harbi'nin sebebi de budur. Bunun tarihte çok misali vardır. Basit bir sebepten Rusya ile harp çıkardılar. 93 Harbi denilen harp. <coughs> Rusya'da Panslavistler vardı. Bunlar Sırp asıllı olan, Slav asıllı olan Sırpları, bakın o devlet Sırp, Hırvat, Sloven devleti olarak kuruldu. Sonra Yugoslavya oldu. Yugoslavya Güney Slavları demektir. Oradaki Hristiyan unsur büyük ölçüde Slav olduğu için Ruslar bunları bizim almamız lazım gelir diye milliyetçi bir cereyan yahut ırkçı bir cereyan başlatmışlardı. Çar da Osmanlı Devleti'ne baskı yapıyordu. Nihayet kendi içindeki muhalefeti bastırmak için, tatmin etmek için Çar tavize talebini azalta azalta Nikşik adındaki bir kasabanın gene bize ait olan başka bir vilayete verilmesini istedi. O güruh bunu bile kabul etmedi ve 93 Harbi denilen harp çıktı. Sultan Aziz'in bıraktığı kuvvetli donanmaya ve orduya güvendikleri için bununla zafer kazanacaklar, Kemal Paşa gibi kahraman olacaklardı.
Lakin ihtilal yapan ordular harp yapamazlar. Çünkü iç düzenleri bozulur. İhtilale karışan bir yüzbaşı generalin önünde yürür. Biz bunu 27 Mayıs'ta da gördük. Milli Birlik Komitesi'nde üst teğmen rütbesinde bile adam vardı. 350 general emekliye sevk ettiler. Bu tabiat kanunu gibidir. 93 Harbi'nden mağlup çıktılar. Ruslar Yeşilköy'e kadar geldiler. Düşünebiliyor musunuz? Yeşilköy İstanbul'un banliyösü. Grandik Nikola kılıcına dayanarak Ayastefanos, o zaman Yeşilköy'ün adı Ayastefanos. Ayastefanos muahedesini dikte ettirdi devlete. Sultan Hamid bu orduyla harp yapılamayacağını çok iyi gördü. Tahta yeni çıktığı için de harbe engel olmak istedi. Bugünkü mümayişler gibi talebeyi yürüttüler. Padişah Rus taraftarıdır, harp istemiyor, biz Rusları yeneceğiz, Balkanlarda kayıplarımızı telafi edeceğiz falan. Bu tarzda padişah <coughs> henüz dizginleri eline alamadığı için yeni tahta geçmiş. Meşrutiyet tavizi vererek geçmiş. Buna engel olamadı. Ama harp sonrası bu kadroyu tasfiye etti ve Ruslarla İngilizler arasındaki ihtilaftan istifade ederek İngilizlere Kıbrıs'ı bir üst olarak vermek suretiyle onları Rusların amal-i siyasiyelerine karşı kullandı. Ayastefanos Muahedesini iptal ettirdi. Berlin Muahedesini toplattı. Kayıplardan büyük kısmını telafi etti. Bu kulağına küpe oldu. Dahilde bir kalkınma başlattı. Fabrika, demir yolları, mektepler açılması. Elimde Sultan Hamid'in 25. Cülüs yıl dönümü ki 1900 yılıdır. Basılmış bir kitap var. Bilseydim getirirdim, gösterirdim size. 25 senede yaptığı eserlerin listesi Memaliki Mahruse-i Osmaniye dahilinde. Kocaman bir kitaptır. Sade isimleri. Bunu anlamanız için Cumhuriyet benim doğduğum yılda 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan diye naralar atıyorlardı. Demir ağlarla ördük, ana yurdu dört baştan diyorlardı. Cumhuriyet'in 50. yılında Bir istatistik gördüm. Cumhuriyet tarihinde 3000 kilometre yol yapılmış 50 senede. 3000 kilometre. Abdülhamit 36 senede 10.000 kilometre demiryolu yapmış. Buradan Bağdat'a, buradan Medine'ye. Bu kalkınma düşmanı rahatsız etti.